Yaşadığın şehri adını söylemeden anlatmak. Dı seni yanıltmasın, denizi yok. Trafik. Kaos. Boyoz, çiğdem. Daha fazla söylemiyorum, görüyorsunuz, anlatmaya gerek. Dağlarında çiçekler açıyor. Günde yirmi saat yemek yenir, kalan dört saatte de acaba yarına ne yesek diye düşünülür. Meriç Nehri Karaağaç Martı Selimiye Camii E ile başlar, E ile biter, bilin bakalım hangi il? Flash T V ödüllü bilmecesi gibi oldu biraz ama idare edin. Otobüslerde bile Atatürk silüeti ve imzası görebileceğiniz bir şehir, kendisini de çok severim. Sürekli gündemde olan kebap cenneti. Kangalı var. Napolyon'un dünya tek bir devlet olsa o devletin başkenti olurdu dediği şehir. Geçilmezdir. Ben diyeyim on beş milyon, sende yirmi milyon kişi yaşıyor. En büyük geçim kaynağı öğrenci ve askerler olup, halkın büyük çoğunluğunun apartçılık ile uğraştığı şehir.